İtalya'da La Vuelta bisiklet yarışında İsrail takımı protesto edilerek Gazze'deki şiddet kınandı. Göstericiler Filistin bayrakları açıp soykırımı durdurun sloganları attı. Soykırımcı İsrail ilk defa uluslararası bir spor organizasyonunda yoğun bir şekilde protesto edildi.
Avrupa'da Filistin'e en büyük desteğin verildiği İspanya'da İsrail'e tepkiler büyüyor. Soykırımcı İsrail ilk defa uluslararası bir spor organizasyonunda protesto edildi. İspanyollar La Vuelta bisiklet yarışının Valladolid ayağında da İsrail'e karşı meydanlara çıktı. Spor müsabakalarının yapıldığı alanda her köşeye bir Filistin bayrağı koyan İspanyollar tüm dünyaya Gazze'de yapılan soykırımı haykırdı. İsrail takımının La Vuelta'da olmasını protesto eden İspanyollar, yirmi yedi Ağustos'tan bu yana İspanya'daki tüm etaplarda yaptıkları gösterilerini burada da sürdürdü. Belirli noktalarda gösterilerini yoğunlaştıran İspanyollar Filistin bayraklarını sallayarak soykırımı durdurun, katil Netanyahu, bu bir savaş değil soykırım, Filistin'e özgürlük sloganları attı. Yarış dolayısıyla kent içinde yoğun güvenlik önlemleri alınırken İsrail takımına bağlı bisikletçiler de parkurda emniyet güçleri tarafından korundu. La Vuelta'nın favorileri arasında gösterilen Danimarkalı bisikletçi Jonas Vingegaard yaptığı açıklamada İsrail'i protesto edenleri savunarak insanlar bunu bir sebepten yapıyor, onlar korkunç, bu yüzden medyanın onlara ses vermesi gerekiyor dedi. Diğer yandan İsrail'e karşı dokuz maddelik yaptırım kararını yürürlüğe koyan İspanya'da Dışişleri Bakanı Albares, İsrail takımının yarış dışı bırakılmasından yana olduğunu açıklamış, Gençlik ve Çocuk Bakanı da yarış boyunca yapılan İsrail karşıtı gösterileri savunmuştu.